Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah bizleri kederden, hüzünden, azizlikten, tembellikten, kötülüğe düşmekten, düşünmekten, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, kaza, bela ve musibetlerin şerrinden korusun ve muhafaza eylesin. Geceniz hayırlara vesile olsun. Allah geçmişlerimize rahmet eylesin, geleceğimizi hayırlara vesile eylesin. İnşallah namazınızı kılarsınız. Namaz dinin direği. Haydi namaza diye çağırıyorlar bak. Namaza çağırıyor. Namaza, haydi namaza. Namaza devam. Namaz dinin direği. Namazın olmadığı yerde huzur da olmaz. İnsanlık bilinci de olmaz. Allah'a eğilmeyen kafalar her türlü yanlışı yaparlar. Ne anaya saygı kalır, ne babaya saygı kalır, ne insanlığa saygı kalır. Saygısız bir toplum olur. La ilahe illallah. Haydi namaza haydi. Namazınızı kılın. Yatsı namazı. Yatsı ezanı bu. Allahümme Rabbe hazreti ve ve salatul gâme. Allahümme billahi ve inneke la rahmetike ya erhamer rahimin.
Hüsnü Bey, namazı kıl, namazı. Namaz dinin direği. Namazdan hesaba sor çekileceğiz. Namazları kılalım, namazı kılmayı tavsiyede bulunalım. Allah için secdeye kafalar eğilmese, verilen sözler yerine gelmese, insanlık nereye gidiyor görürsünüz. Görüyoruz zaten. Videoyu kapatıyorum camiye girerken.